Merhabalar. Erkeklerde cinsel isteksizlik ve kadınlarda cinsel isteksizlik fazlasıyla görülmeye başladı. Kadınlardaki cinsel isteksizlik biraz kadının hazırlanmaması, ısıtılmaması, o duyguya girmemesiyle de alakalı olabilir. Tam olarak cinsel isteksizlikten bahsetmek belki doğru olmayabilir kadın dünyası için. Fakat erkeklerde gözle görülebilir bir belirti olduğu için ereksiyon gibi, o yüzden erkeklerdeki isteksizlik çok fazla göze görünen bir şey. Sertleşmenin olmaması gözle görülebilen bir şey. O konuya bir bakarsak, örneğin çok fazla pornografik içerikler, çok kolay cinsel aktiviteye erişim ve bu aktivitelerin çokluğu belki bu konuda onu aşağıya çekmiş, belli bir doygunluğa, belli bir isteksizliğe götürmüş olabilir. Bazı ilaç kullanımlarından bahsetmiştik. Bazı ilaçlar yine isteksizlik ya da sertleşme bozukluğu gibi durumlara yol açabilir. Sürekli istediği zaman sürekli reddedilmesi eşi tarafından da yine bir isteksizlik tablosu ortaya çıkarabildiğini görüyoruz. Artık başka partnerlere yönelmesine de bu sebep olabilir. Çünkü sürekli kendisinin reddedildiğini düşünüyor olabilir erkek. Artı kaygıyla alakalı sıkıntıları olabilir. Performans kaygısı olabilir bu, eşini memnun etmeyle alakalı bir kaygısı olabilir. Günlük rutin işleriyle alakalı, hani cinsellik dışı bazı aktiviteleriyle alakalı kaygıları olabilir. Kaygıyı biliyorsunuz başka videolarımda bizi nasıl ketleyen, bizi nasıl adım atmamızı engelleyen bir durum yarattığını, zihinsel olarak ve bedensel olarak, ruhsal olarak bizi nasıl ketlediğini anlattım diğer videolarımda. Burada da yine cinsellikte de aynı şekilde kaygının bizim üzerimizde yarattığı olumsuzlukları, bunu bazen kendimiz, kendi kendimizi sabote ederek isteksizmişiz gibi de olabiliyoruz. Altta yatan böyle kaygılar olabilir. Şöyle bir şeyden bahsedebilirim bu anlamda. Cinsel perhiz diyebiliriz, yasaklar diyebiliriz. Bir müddet bilinçli bir şekilde cinsel hayatımızı bir durdurmak diyelim buna. Buna detoks da diyebilirsiniz. Hani böyle beslenmeyle ilgili düşünürsek cinsellikle beslenmeyi çok fazla benzeştiriyoruz ya. Biraz böyle bu ne kadar olur? 10 gün olur, 20 gün olur, bir ay olur. Mesela bir ay güzel bir zaman olabilir bu anlamda. Bir ay hiçbir cinsel aktivitede bulunmamak, bu konuda kendimizi yeniden yapılandırmak için, üzerimizdeki o baskıyı azaltmak için Performans baskısı diyelim ya da diğer kaygılarla alakalı, anksiyeteyle alakalı durumun ortadan kalkması için bir süre tanımak bizim için iyi olabilir. Bu şunu da sağlıyor aslında. O dönem içerisinde bu belli bir süreyi kapsamalı. Partnerler birlikte karar vermeliler. Bunu bir yasak olarak zaten istemiyorum, hani olmayacak zaten şeklinde değil de bunun bir yasak, kalıpları, başı ve sonu belli bir dönem olarak yasaklanmış bir zaman dilimi olarak belirlemek, o süre içerisinde bu yasağa uymak iyi olabilir, denenebilir, işe de yarar. Yasaklar cazibeyi de artırır ayrıca. İşin de o tarafı var. Hem bizim zihinsel olarak baskımızı azaltır, hem de o yasak olması hali bizde böyle bir arzu nesnesini daha öne çıkarması açısından da işe yarar. Teşekkürler.